He. Öğretmenim. Bugün canlı yayın var mı? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine bir kamera şakası videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün esnafların yanına gidip onlardan herhangi bir şey alıp, ya artık ne satıyorlarsa onlardan bir şeyler alıp sonra malı beğenmemiş gibi yapıp onların bir miktar üzerine gideceğiz. Biz videoyu çektik. Açılış kapanış yapıyoruz. Videoda olanların hepsinin haberleri var ve izleyeceklerini söylediler. İzledikleri zaman haklarını helal etmelerini istiyorum. Çünkü bazılarından aldık helallik, bazılarından almadık. Bakalım tepkiler nasıl olmuş? Hep beraber videoya geçelim. Hayırlı işler. Abi bir tane limonata ver de içeyim sana zahmet. Ne var ne yok abi, işler nasıl? Allah iyilik versin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bir tane simit alabilir miyim? Tazedir herhalde, değil mi? Tamamdır. Kolay gelsin. Bir tane alabilir miyim?
Tabii ki de buyur.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm. Aynen 3,5 yap. Kardeşim bu ne? Ya bu böyle olur mu yani? Sen verdin değil mi kardeşim bu malzemeyi? Yani bu böyle insanlara satılır mı kardeşim?
Nesi güzel kardeşim insanlar satılır mı?
Tamam da malının ne olduğunu bilmiyor musun yani?
Güzel kardeşim nesi var? Nesini beğenmedin söyle. Ona
Ya bu kadar olmaz ama artık ha.
al kardeşim ver 3,5 lirasını geri.
Yok. Yok abi ben 3,5 lira mı istemiyorum da yani bu. Ya ben
Aslan kardeşim ne olduğunu söylemiyorsun ki şu an olduğunu söylemiyorsun aslan kardeşim.
neyini söyleyeyim ben sana işte mal ortada işte.
Tamam nesini beğenmedin? Sana kötü olarak getirdin ya.
Heh.
Kötü olarak getirdin ya. Bu sebepten bu kötü.
Ben bu simidi demin buradan almıştım. Ya taze mi diye hani özellikle sormuştum ama.
Özellikle taze zaten öğleden sonra çıkan simit. İstersen ısıtabilirim.
Yok ısıtmaya gerek yok da.
Ama sertleşiyor zaten. Simitler burada olan durum.
Yok yok anladım, tazeliği falan da önemli değil de hani ne bileyim ben ya simittir yani sonuç olarak hepimiz senelerdir yiyoruz ama böyle bir şey ilk defa gördüm yani.
Yok hayır, sertleşebilir. İade edebilirim parasını.
Yok yok iade etmeye de yok yedim artık, önemli değil de.
İstersen ısıtabilirim. Yok değiştirebilirim, ısıtabilirim, ısıtabilirim.
Hayır da hani siz ne bileyim insanlara böyle mi satıyorsunuz sürekli?
Hayır taze ama taze olmayan bir şey satmıyorum ben.
Tazeliğinden bahsetmiyorum ama.
Taze mi diye sordunuz, taze dedim.
Evet ama şu an tazeliğinden bahsetmiyorum yani.
Neden bahsediyorsunuz?
Ne bileyim yani.
Ben yalan söylemedim size. Dün çıkan malı vermedim. Öğleden sonra çıkan malı verdim.
Yok hayır hayır.
Akşam üzeri çıkan hatta öyle söyleyeyim. Ama durdukça sertleşiyor tabii, kuruyor.
Yok sertliğinden, tazeliğinden vesaire bahsetmiyorum ama bu şekilde insanlara simit vermiş olmanız yine de verilmemeli bence.
İade edebilirim isterseniz.
Yok iade etmek istemiyorum. Gerçi sağ olun.
Ben size ısıtayım isterseniz daha iyi.
Yok ısıtmak da istemiyorum. Ama bunu söylemek istedim yani sadece.
Ha, haklısınız, doğru.
Hani içimden geldi ve söyledim.
Doğrudur, haklısınız. Ama yani tamamı böyle son kalan parti olduğu için hepsi böyle.
Bu simitlerin hepsi böyle mi?
Yani şu son kalan parti yani baktığımda yani tabii ona göre sertleşiyor ama tezgah durdukça kuruyor yani, öyle söyleyeyim.
Yani kuruması değil, hani kuruması değil, sert şey, serttir, tazedir bundan bahsetmiyorum aslında ama
Tadından mı bahsediyorsunuz hani?
evet tadından bahsediyorum yani.
Tadı nasıl?
Sifon limonata gazoz gibi oluyor bu.
İyi de hani
Eskişehir'de özel yani, başka yerde yok.
Eskişehir'e mi özel? Ben Eskişehirliyim, senelerdir böyle bir limonata içmedim yani.
Hadi canım.
Evet abi. Niye böyle yaptın abi şimdi?
Herkesin aynı.
He?
Hep böyle satıyoruz. Daha önce içtin mi burada?
Daha önce ben bir sürü içtim ama hani böylesini görmedim.
Allah Allah.
Evet abi.
Sifon limonata.
Bir tek sende mi böyle yoksa her yerde mi?
Hepsinde abi. Bizim gibi arabalarda hepsi böyle.
Ama insanlara bunu veriyorsunuz şimdi.
Ne olacak? Ne oluyor yani? İnsanlara beğenip de
Ben seni duymuyorum ki abi, kulağımda pil var.
Sen söyle ya bana, insanlara veriyorsunuz. Ne demek istiyorsun yani?
Evet. Hani insanlar bunu bu şekilde mi içiyorlar yani?
Evet. Güzel istiyorlar.
Eskişehir. Eskişehir halkı öyle mi?
Evet.
Vallahi ben hayatımda bak böyle senelerdir Eskişehir'deyim, içerim, böylesini görmedim.
Beğenmedim.
Nasıl abi?
Beğenmedim.
Hayır yani benim anlamadığım sadece sende mi böyle yoksa her yerde mi böyle?
Her yerde böyle.
Bunu nasıl içiyor insanlar ya böyle?
Ne var yani?
Hayret yani, gerçekten hayret.
Sen beğenmeyebilirsin oğlum. Bütün millet beğenir, sen beğenmiyorsun olabilir yani. Bir kişi de bir sesi beğenmeyecek.
Bütün millet beğeniyor mu abi bunu?
Beğeniyor, evet, eşeğe beğeniyor.
Ne katıyorsunuz abi? Nasıl böyle oluyor?
Maden suyu, limon, portakal suyu.
Maden suyu başka? Maden suyu, limon, portakal. Hep böyle mi oluyor? Ve insanlar bunu kabul ediyor öyle mi? Siz insanlara bunu böyle mi satıyorsunuz?
Evet. Ne oldu ki?
Anlamıyorum, kulaklarımda pil var da.
Ne oldu ki? Böyle satılıyor, evet.
Ya ve bunu insanlar alıyorlar öyle mi?
Evet, severek alıyorlar.
Ya bende bir problem var ya da
Damak tadı diyelim biz buna.
nasıl?
Damak tadı diyelim. Mesela ezineyi sevenler bunu sevmez.
Ne peyniri bu?
Süzme peynir.
Süzme peynir.
Süzme peynir. Bu malı veriyorsunuz öyle mi?
Evet.
Yani dışarıda olduğu için biraz ekşimiş olabilir.
Üç tane.
Ezine peyniri.
Ne zamandır yapıyorsun abi sen bu işi?
150 seneden beri yapıyorum.
150 senedir.
150 sene açıp bakabilirsin.
Aynen. Anladım.
Eski şey.
Kaç yaşındasın abi? 150 senedir. Vallahi hayret. Nasıl abi? Hayır limonata aldım da abi bir tane.
Tamam. Hani beğenmedin mi onu yemek?
Hayır böyle bir şey olmaz yani, ne bileyim ya. Yani bu kadar olmaz yani gerçekten.
Ne olmaz yani onu söyle.
Abi biz senelerdir içiyoruz bunu yani.
Tamam istiyorsanız ya polis mi çağırayım yani illa?
Ya polis çağırmaya gerek yok da.
Beğenmezsen alırsın, içmezsen alırsın yani. İzah etmeme gerek yok, al gider.
Yok abi parayı falan da istemiyorum ya. Yok yok gerçekten sağ ol.
Şunu ver şunu sen.
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Şunu ver şunu sen. Al. Al. Tamam.
Ne oldu ki? Nasıl bir tadı var?
Yani bunun tadına da bakabilirsin.
Yok teşekkür ederim sağ olun da. Yani insanlara bu şekilde vermeniz ne bileyim ikram ediyorsunuz bir de.
Evet.
Ve insanlar bu girip alacaklar dolayısıyla.
Alıyorlar zaten.
Alıyorlar mı?
Alıyorlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani ben seneler peynir hepimiz yiyoruz. Ve bunu ilk defa böyle bir şey ilk defa görüyorum ya. Bilmiyorum daha önce söyleyen oldu mu da.
Yo olmadı.
Olmadı mı?
Çünkü alıyorlar. Severek alıyorlar.
Sizden tadıyorlar, geliyor, içeri giriyorlar ve alıyorlar.
Yani beğenirlerse alıyorlar. Beğenmezlerse neden alsınlar?
Yani abi ben bak.
Sağlık Bakanlığı'nın onaylı kardeşim bu.
He?
Sağlık Bakanlığı'nın onaylı.
Sağlık Bakanlığı'nda mı?
Evet biraz açıp bakabilirsin.
Yani bunu onaylamaları
Ya sen gazoz içmedin mi? Gazoz gibi değil mi bu? Sen ne demek istiyorsun yani?
abi
Onu söylesene, izah et bana.
ya abi izah ediyorum işte sana, daha nasıl izah edeyim?
Beğenmesen içmeyebilirsin, dökersin, kıranı derim ben de.
Abi para pul da önemli değil de.
Tamam içiyor işte insanlar, bu kadar basit.
Damak tadı diyoruz işte buna.
Damak tadı da yani bu her damağa hitap eden bir şey <laughs> yani sonuç olarak peynir yani.
Fark eder.
Fark eder mi?
Yani her peynirin başka tatları var.
Tabii ki de fark eder.
Ne bileyim bir,
Mesela ben bunu çok sevmem açıkçası. Bunun yerine mesela süzme peynir yemeyi daha çok yiyelim. Böyle düşün.
yani bence bu kadarı satmanız doğru değil. Bilmiyorum ya.
Müşteriden talep geldiğinden dolayı böyle üretildiğine göre demek ki satılıyor en basit cevaptan.
Talep geliyor mu gerçekten?
Gidiyor.
Anladım. Peki bunu hiç gerçekten böyle beğenmeyen oldu mu?
Evet.
Yani süzme peynir
Sizden alıp da kardeşim bu ne diyen oldu mu?
Yok olmadı.
Olmadı mı? Yani ben şöyle söyleyeyim.
Ha.
Bu şu ana kadar yediğim en güzel şey. Ne bunun adı? Leblebi.
Hı.
Sizi tebrik ederim kardeşim. Eyvallah.
Vallahi makara mı yaptın yani?
Şurada bir kameramız var. Bir kamera şakası yapıyorduk.
Kardeşim var ya, ben ne biçim oldum ya, yemin ediyorum var ya.
<laughs> Eyvallah kanka, kameraya bir el salla sana zahmet. Kamera şakası yapıyorduk. Bak kameramızda bak ta orada. Gördün mü? Abi şöyle gel gözünü seveyim.
Gelmiyor.
<laughs> Gelmiyorum diyor. Size bir kamera şakası yapıyoruz.
ne?
Evet.
Kamera şakası. <laughs> Kameramız da şu karşıda. Çocuğun arkasında bak. Ha şimdi çekildi.
Cooking soul, cooking soul.